Selam millet, Safsatalar Podcast on ikinci bölüme hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Taksimcim, nasıl keyifler İngiltere'de?
Abi e, çok iyi. Kış geldi biliyorsun. Artık böyle İngiltere gerçekten kendisini hissettiriyor. Aslında ben buraya geçen sene kışın sonuna doğru gibi gelmiş oldum. Bu sene e, gerçekten hissediyoruz başından sonuna fırtınalı, yağmurlu. Hatta geçenlerde bir arkadaşla konuşuyorduk ya İngiltere'de kış böyle değil falan dedim. Ee, sen kaç senedir burada yaşıyorsun dedi. Ya dedim işte bir on ay falan oldu. Abi ben de sanıyorum beş senedir falan yaşıyorsun. Gayet de e, böyle falan dedi yani kış. Ben çok alışık değilim abi, bilmiyorum. Geçen sene biraz yumuşaktı. Bu sene sert bir giriş oldu. Donumuza kadar ıslandığımız günler oldu gerçekten. Türkiye nasıl abi? Kış geldi mi?
Türkiye şu an inanılmaz derecede sıcak. Hatta dün yaz havası vardı diyebilirim. Tam böyle Mayıs, Haziran havası vardı diyebilirim. yirmi üç dereceyi vesaire gördük. Çok iyiydi hava. Bugün biraz kışın emarelerini görmeye başladık gibi. Hava çok griydi. İstanbul'a yakışmayacak şekilde. Biraz da soğuktu. Çok evden çıkasım da gelmedi açıkçası. Heyecanla Katar, Ekvador maçını bekledim gün boyunca. Havalar güzel dediğim gibi. Bakalım nasıl ilerleyecek. Hava durumuna bakmadım henüz ama Avrupa'da senin dediğin gibi soğumaya başladı. Arkadaşlarım toplantılarda sık sık bundan şikayet ediyorlar. Bakalım. Zaten Aralık oldu neredeyse abi. Normal bence.
Evet evet abi, zaten geç bile geldi. Hep derler ya yani eskiden böyle kışlar yoktu e, evladım. Gerçekten öyle bir duruma geldik. Yani aralığın başına doğru gelmemize rağmen kış daha yeni geliyor. Eylül, Ekim, Kasım'ın çoğu çok rahat geçti diyebiliriz. E tabi biliyorsun enerji piyasalarındayız, yakından takip ediyoruz. Bu küresel ısınmanın artıları da oldu bu sene. Neden? İşte Avrupa gaz stokları güçlü seviyelerini korudu. Tüketim az olduğu için biraz daha Avrupa'nın eline bu dönemde bir koz geçirdi. Biliyorsun bu Ukrayna-Rusya savaşı, Rusya ile olan gaz ilişkileri bayağı bir zorluyordu Avrupa'yı. Şu anda da zaten onun etkisini markette görüyoruz. Gaz fiyatları, elektrik fiyatları şükür ki diyelim halk için sene başında korkulan seviyelerde değil, şu an hızlı bir düşüş içerisinde.
Biraz da şunu fark ediyorum. Yaş ilerledikçe sanki bazı konulardan daha fazla konuşmaya başlıyoruz. Mesela hava durumu, mesela sağlık durumumuz vesaire. Bu biraz beni üzüyor. Çünkü e, belli yaş grubundayken hava çok etkilemiyor bizi. Hani hava yağmurluyken de eğlenmeyi biliyoruz. Güneşliyken zaten herkes için bayram. O yüzden bence yirmi beş yaşından sonra eğer hava üzerine çok fazla konuşur oluyorsanız kendinize bir çeki düzen vermeniz gerekiyor. Ve eğer Avrupa'da yaşamak istiyorsanız kötü havada mutlu olmanın çözümlerini bulmanız gerekiyor.
E, istersen bugün biraz şeyi konuşalım. Kötü havalarda Avrupa'da nasıl eğlenilir? Ya da, e, kötü havalarda kitap kahve yapmak yerine, hani bu da güzel bir seçenek tabii ama bunun dışında ne gibi farklı aktiviteler yapılır? Var mı aklına gelen? Seninle başlayalım istersen.
Bahsettiğin şey çok önemli. Eğer hayat enerjin yerindeyse her durumdan keyif alabilirsin. Hatta ben bu duruma ekstrem bir örnek vereyim. Mesela kötü havada benim bir planım var. Henüz gerçekleştiremedim ama gerçekten daha da kötü bir yere doğru gitmek. Bu da İngiltere'nin kuzeyi oluyor. Burada bir kamp kurmak ve o kötü havayı gerçekten daha da iliklerine kadar hissetmek abi. Çünkü çok abartıyoruz. Eğer gerçekten doğayla barışık yaşarsan bundan da keyif alabilirsin. Güzel bir kamp kurarsın, güzel bir ateşini yakarsın, orman gezisi yaparsın. Montunu güzel giyersen, ekipmanın sağlamsa zaten herhangi bir şekilde kötü hava seni etkilemez. İkinci aktivite olarak kötü hava Avrupa'da aslında Christmas efektiyle beraber de bence kendi etkisini zayıflatıyor. Çünkü her yer kışın rengarenk. Çok güzel ışıklarla çevrili. Avrupa'nın birçok yerinde kurulu Christmas marklar gezilebilir. Burada kışa özel bazı içecekler tüketilebilir. Biliyorsun bizde de salep vardır. Çok severim. Hala daha böyle annemin o hazırladığı gümüşlü beyaz fincanlardaki o salepin kokusunu dahi hatırlarım yani. Bu tarz aktivitelerle aslında kötü hava nötrlenebilir. Ne yaparsın? Çok rahatsız oluyorsan senin gibi Türkiye'ye kaçabilirsin. Morocco'ya kaçabilirsin. Senin var mı böyle kış aktivitelerin?
Yani ben henüz hiçbirini aksiyona geçirmesem de ben de açıkçası senin yaptığının tam tersini yapmayı düşünüyorum. Hafta sonuna bakacağım abi, Perşembeden, Cuma'dan. Hava kötü mü Münih'te? En yakın işte Venedik olur, Roma olur. İşte ne bileyim uçak biletlerine bakıp en ucuz sıcak yer neresi olur? Oraya kaçmak bir seçenek olabilir. Hava iyiyse zaten sıkıntı yok. Farklı kültürler tanımaya, farklı yerler görmeye bir şekilde sebep yaratacaktır. Veya şu olabilir, yani illa Münih'te kalacaksan veya işte atıyorum o hafta sonu önemli işlerin varsa o kötü günlerde parti yapmak, partilere katılmaya çalışmak ve yani hani sonuçta güneşli havada abi ev partisine gidesin gelmez ama hava kötüyse ev partisine gidebilirsin. Arkadaşlarınla buluşup güzel şeyler geçirebilirsin. Bence kötü havadaki yapabileceğiniz en kötü şey yalnız kalmak, yalnız kalabileceğiniz aktivitelerde bulunmak. Benim gibi extrovert insanlar için. O yüzden bence yani havanın tersine gitmek lazım. Yani kurşuna kafa atmak lazım bence.
Evet abi, hatta böyle iyice tersine gitmek lazım. Münih'e gidince abi sen bir gölüne gir, şöyle soğuk suyuna.
İyice bir hipotermi mi olursun artık ne olursun. O zaman havayla tersleşmenin bedelini anlarsın diye düşünüyorum.
Eee, gündemdeki bir diğer konu da biliyorsun Dünya Kupası. Ya birçok futbol sever için dört yılda bir yapılan bir Dünya Kupası tabii ki çok değerli bir şey. Yazın olur, işte, etkinlik yaparsın vesaire. Biraz da açıkçası benim futbolla ilgimi de körelten Katar sermayesi bir takım rüşvetlerle, bir takım yolsuzluk iddialarıyla birlikte bu Dünya Kupası'nı aldılar. Hatta geçen, e, Simon Brodkin diye bili-, biliyorsun bir İngiliz komedyen var. Bu birkaç sene öncesinde Sepp Blatter'in olduğu toplantıda elinde bayağı birkaç tomar para var. Sepp Blatter'e diyor ki ben iki bin yirmi altı Kuzey Kore adaylığı için bu parayı getirdim. Daha önce de anlaşmıştık ya diyor. Böyle adamın üzerine paraları atıyor. Gerçekten hani bir şeyin içerisine para girince tabii ki o işin sürdürülebilirliği artıyor ama belli bir miktar paradan sonra toksikleşiyor bence. Ee, sen ne düşünüyorsun?
Katar hiçbir zaman bir futbol ülkesi olmadı ve ben gerçekten neden şu an orada bir Dünya Kupası düzenleniyor bunu anlamıyorum. Katar Bangladeş'ten falan taraftar kiralıyormuş. İşte Pakistan'dan. Hatta geçen bir şey gördüm. İşte Katar'a gelen ilk Arjantin taraftar kitlesi diye. <laughs> Şöyle bir güzel, e, havalar bekliyordum. Bir baktım ya abi, e, Bangladeş tamamıyla orada yani. Ar- hakikaten bari Arjantinli'ye benzer birilerini seçin. İki tane kız koyun araya falan böyle bir kaynaşsın falan. E, o açıdan üzücü abi. Kışın Dünya Kupası izliyoruz. Yani kışın biz zaten kendi liglerimize devam eden bir müsabakaları izleyebiliyorduk. Şu an açıkçası ben Dünya Kupası modunda değilim. Ama tabii ki de istiyorum çok güzel bir turnuva olsun. Ama görüşlerim bunlar. Yani dediğin gibi FIFA başkanına rüşvetle bu turnuvayı aldı. Stadyumlarda alkol alınamayacağını söyledi ve FIFA başkanı çıktı dedi ki ya üç saat alkol almazsanız ölmezsiniz. Yani her şeyin anahtarı para mı? Ben bunları merak ediyorum. Umarım güzel bir turnuva olur yine de. Sen ne düşünüyorsun?
FIFA başkanları şey diyordu. Arkadaşlar siz Katar'a vermemizi eleştiriyorsunuz çünkü siz ırkçısınız. Araplara Dünya Kupası verilir mi diyorsunuz. E, bir kez de Araplar düzenlesin falan diyorlar. Arkadaşım yani Araplara vereceksiniz illa. Mısır, Fas. E, ben hani baktım bir önceki Dünya Kupalarında hiç aday olmuşlar mı? Defalarca istemişler Dünya Kupası'nı, vermemişsin. E, yani şimdi mi?
Türkiye var abi. En büyük Arap Türkiye var. Bize ver abi.
<chuckles>
<laughs>
Aynen yani Türkiye'ye ver, ne bileyim bir sürü ülke var hani, a, Mısır mesela pir-, piramitlerin gölgesinde çok güzel bir turnuva olabilirdi. Ee, Mısır da hani o bölgenin en futbol ülkesi diyebileceğimiz ülkesi. Fas da aynı şekilde. E şimdi sen durup dururken gidip Katar'a veriyorsun abi. Katar dediğin küçücük bir gökdelenler ülkesi. Katar'ı da anlamıyorum abi. Tamam kendini justify etmek istiyorsun. Kimse adam akıllı Katar'ı tanımıyor, bilmiyor da. Abi sen madem böyle bir Dünya Kupası alıyorsun, yani alkole, şuna buna nasıl karışabilirsin abi? Yani bu işin doğasında olan bir şey. Yani E, futbol taraftarı dediğimiz kitle genelde alkol içmeyi sever. Çünkü bu sürecin bir parçası. Hani çünkü o dünyanın bambaşka yerlerinden geliyor insanlar. Oraya gittikleri zaman farklı milletlerle tanışmak isterler. Sen şimdi bunları diyerek insanların gelmesini <laughs> engelliyorsun ve Bangladeş'ten, işte dediğin gibi Afganistan'dan, Pakistan'dan kiralama taraftarlarla bu işi yönetmeye çalışıyorsun. Gerçekten o bahsettiğim fotoğraf çok komikti. Hatta ben bir Messi'ye benzeyen bir Pakistanlı aradım ama maalesef hiçbiri de Messi'nin esmer haline de benzemiyorlardı. Bilmiyorum abi. Şimdi yeni başlıyor turnuva. Hatta şu an ilk maç, açılış maçı sonuçlanmış gibi gözüküyor. Ee, Katar iki sıfır e, yenilmiş maalesef Ekvador'a. Bir de şey biliyor musun bilmiyorum. E, şike muhabbetleri döndü. Adamlar Dünya Kupası'nı alma konusunda yaptıkları e, yolsuzlukların veya rüşveti yetmemiş gibi bir de gidip Ekvadorlu futbolculara bize yenilin abi ilk maçta da rezil olmayalım diye e, para teklif etmişler. Bu ortaya çıktı geçenlerde. E, Ekvador'da biraz tepki vermiş herhalde ve yenmişler.
Abi o kültürle alakalı işte biraz bahsettiğim gibi herkesi e, parayla satın alabilir misin? Soru buradan kaynaklanıyor. Cevabı da burada gizli. Para demişken bir de böyle ulusal maaş konuları var sanırsam şu an gündemde böyle. Yine paranın devreye girdiği insanı parayla satın alabilecekler mi? Almanya'da duyduğum kadarıyla böyle bir düzenleme geçiriliyor. E, vatandaşlık maaşı gibi bir düzenleme. Sen biliyor musun hiçbir detay bu konuyla alakalı?
Evet, şu an mecliste bir konu tartışılıyor. Sosyal yardım tekrardan yapılandırılıyor. İşte ismi değiştiriliyor, miktarı değiştiriliyor. Aileler için böyle bin beş yüz bin altı yüz euro civarında hiç çalışmadan kazanabilecekleri bir ücret konuşuluyor. Merkel'in partisi yani Union partileri buna şiddetle karşı çıkıyor. Diyorlar ki biz bu parayı verirsek çalışacak kimseyi bulamayız. Ben açıkçası biraz katılıyorum onlara. Bu kadar yüksek meblağlar verirseniz ya bu korkunç bir şey. Çünkü bu parayı devlet cebinden vermiyor. Bizim vergilerimizden veriyor. Ve bana çok adaletli gelmiyor bu iş. Ben işsizlik maaşına tamamen okeyim. Belli bir süre verilebilir. İnsanlar zor durumda kalabilir. Hani onlar desteklenmeli. Ama abi yani bunu maaşa bağlamak gibi böyle ins-, işsizlik bir haktır tamam ama bu kadar da kadrolu bir hak olmamalı. Ee, ya da işte atıyorum ilk başlarda bin beş yüz verirsin sonra bine düşürürsün. Hani biraz şartlarını zorlaştırırsın ki adam çalışmak istesin. Evrensel vatandaşlık maaşı konusuna ben sıcak bakıyorum açıkçası. Zaten bu şu an seçilen partiler daha öncesinde, seçimden öncesinde şöyle bir vaatte bulunmuşlardı. Herkese atıyorum bin euro vereceğiz. Bu minimum Almanya'da yaşama ücreti. Sen eğer bu bin euroya yetiniyorsan okey çalışma. Ama bin euroya yetinmiyorsan çalışabilirsin ve üstüne çalıştığın para da sana geliyor. Bu mantıklı bence. Çünkü abi adam mesela sen bin kazanıyorsun. Yani sokaktaki hiçbir şey yapmayan adam da bin kazanıyor. Sen de bin kazanıyorsun ama sen ekstra çalıştığın için dört bine beş bine çıkıyorsun. Bu bence çok mantıklı. Hani bu bir şekilde sosyal devletin e, sağlayacağı güzel bir imkan. Ama yani sen bana çok hayvan gibi vergiler uygulayarak, e, maaşımı emiyorsun ve gidip hiç çalışmayan adama verince ve hiçbir sınır tanımadan verince bence de mantıklı değil. Ve çok ciddi krizlere neden olabilir bu. Ekonomiyi küçültebilir. Ee, senin görüşlerin neler? Sen nasıl yorumluyorsun bu süreci?
Abi tamamıyla katılıyorum ya. Şu dünya şey sisteminden kurtulamadı bir. Bu Sovyetlerin her ne kadar kendisi gitse de zihin yapısı hala damarlarımızda. Ya tabii ki de sosyal devlet olmak önemlidir. Ama sen kitleleri bu şekilde ancak tembelliğe itersin. Ha, şöyle bir durum var. Teorilerde her yer robot olunca biliyorsun insanlar işsiz kalmaya başlayınca sıkıntılar, eylemler başlayacak. Ama bunun çözüm yolu tek sadece bu şekilde mi sağlanır? Tabii ki de insanları bir yere çalışmak zorunda bırakmak çok kabul edilebilir bir şey değil. Ama yani bunun yolu da böyle herkese işte bin beş yüz ne kadardı? bin beş yüz doksan euro mu neydi? Öyle bir rakam verip, e, sen bütün insanları şu anki sistemde sadece tembelliğe itersin. Açıkçası ben şu an gideceğim Almanya'da acil göç başvurusuna başlayacağım. Öyle bir rakam verilirse abi ben de orada yaşayayım yani. Gayet de yeterli bir rakam.
Ama işte senin onu alman için abi belli bir süre eşek gibi çalışman ve vatandaşlığı elde etmen gerekiyor. Çünkü ben umarım olmaz ama yarın işsiz kalırsam bana üç ay boyunca iş arama izni verip üç ay içerisinde bulamazsam da kulağımdan tutup Türkiye'ye geri siktir ediyorlar. O yüzden <chuckles> o yüzden biz abi ekspatlar bu tembel Almanları beslemekle yükümlü olacağız.
<laughs>
Öyle beleşe öğle yemeği yok yani.
İşte, e, insanların anlayamadığı şey şu abi ya da politikacıların biraz böyle dar görüşlü düşünüyorlar ve ya işte bir sorun var. Ben bunu hemen şöyle çözeyim. Mesela, e, şu anki enflasyon sorunu da böyle çözülmeye çalışılıyor ya. İşte herkese biz fatura yardım yapalım. Türkiye'de de böyle. Asgari ücrete zam yapalım. Ya oğlum siz akıllısınız da bu kadar <laughs> ekonomik sistemdeki herkes geri zekalı mı bugüne kadar bu teorileri ortaya atan? Sen asgari ücreti istersen beş kat artır yani. Bas bas paranı. Güya herkesi enflasyona karşı koruyacağını düşün. Böyle bir şey değil bu. Yıkar geçer. Kısa vadeli çözümler bulmaya çalışıyorlar ya bu politikacılar. Gerçekten sinir oluyorum. Kendime hakim olamıyorum. Sen abicim bas Merkez Bankan'dan paranı. İstediğin kadar sınırsız bas. E ne olacak? Adam da gerizekalı değil ya. E diyecek abi bu adamın parası dün X kadardı. Bugün iki X kadar var. O zaman ben buna vereceğim euroyu bugün X kadar veriyordum. Yarın X bölü iki kadar veririm ki dengelensin. Öbür türlü bu adam sınırsız para basarak benim bütün euromu satın alabilir değil mi yani sonuçta? Türkiye'de de dünyada da böyle sorunlara tank patlamış abi böyle. Yara bandıyla onu deliğini, su deliğini kapatmaya çalışıyorsun. O yara bandı biliyorsun ıslanınca abi Yapışmaz. O tutmaz yani. Almanlara da söylüyorum. Bu sistem tutmaz, yıkar geçer abi Almanya'yı. Özellikle de böyle her sistemin açığını yakalayan bazı insan kitleleri var. Onlar bu sistemi bitirirler abi ve hiçbir şekilde o parayı verecek kişi... Yani çünkü birileri çalışacak ki bu sistem fund edilsin, değil mi? Kimse çalışmazsa, kimse vergi ödemezse, şirketler de yavaş yavaş zaten küçülmeye başlıyor. Daha da küçülürlerse sen nasıl bu işi finanse edeceksin? Merak ediyorum.
Biliyorsun enflasyonu çok güzel yönetiyoruz. Avrupa'nın dönüp biraz bizim müthiş heterodoks, e, Türk tipi ekonomi modeline bakması lazım. Umarım bizden ibret alırlar. Bu arada ek-, şirketler küçülüyor dedin. Çok ciddi bir layoff dalgası başladı tekrardan. Twitter'da Elon Musk sağ olsun bu ateşi bu sene yakan kişi oldu. Daha önce de layoff'lar oluyordu. Özellikle fintechlerde vesaire birkaç arkadaşımın şirketinde de oldu bunlar. Avrupa'da Berlin bazlı. Fakat bu Twitter satın alındıktan sonra biliyorsun Elon Musk şovunu yapmaya başladı. Ama öncesinde işte bizim şirkette geçen hafta bir maille abi yüzde on altı çalışanını işine son verdi. Şöyle oldu süreç. Ben o sırada işte fizyoterapiye gitmiştim. Ee, bilgisayar başında değildim. Neyse ki değilim. Yani bütün şirkete bir mail geliyor. Diyor ki arkadaşlar şirketin yüzde on altısını iki bin yirmi üçteki olası kötü şartlardan ötürü yallah edeceğiz. Bir sonraki mail ebesinin şeyini göreceksiniz diye bir mail atmışlar. Ee, ve dedikleri gibi de iki dakika sonrasında neyse ki, e, benimle çalışmaktan büyük keyif alıyorlarmış ki devam ediyorum. Fakat, e, hem ekibimden hem özellikle data ekibinden vesaire birçok kişinin işine son verildi. Ve şöyle de bir detay var arkadaşlar. E, bu işine son verilen insanların hepsi çürük elma değildi. Bazı insanlar gerçekten çok iyilerdi işlerinde. Atıyorum data engineering deyince aklıma gelen adamı kovmuşlar işte. O yüzden bazen çalışsanız da çalışmasanız da mesela beni kovmamaları buna bir iyi bir işaret. Gerekiyorsa kovuluyorsunuz, gerekiyorsa kovulmuyorsunuz. O yüzden hiç tahmin edilebilir bir şey değil. Amazon'da da oldu sanırım yakında böyle bir şey. Facebook'ta sanırım on bir bin kişi işten çıkardı ve nice örnekler var. Bu istifa dalgası bittikten sonra şimdi de bir işten çıkarma dalgası başladı. Bununla birlikte iki bin yirmi üçteki iş piyasasını nasıl yorumluyorsun? Neler olacak? Sence Avrupalılar biraz fazla mı korkuyorlar?
Öncelikle bu soruya cevap vermeden önce sana bir soru sormak istiyorum. O iki dakikalık mail bekleme sürecinde nasıl hisler yaşadın? Onu bizle paylaşır mısın?
Abi az önce de söylediğim gibi ben o sırada bilgisayar başında değildim neyse ki. Olsaydım muhtemelen kalp krizine ramak kalabilirdi. Çünkü ben, e, şirketteki performansından yeterince memnun değildim. Kesin kovuldum diyebilirdim. Ben geldim ve iki maili de bir anda gördüm. Yani arada sadece bir saniye falan var.
<laughs>
Ama yine o bir saniye bana böyle iki saat gibi geldi.
Çok iyi abi, çok sevindim. Ee, hala aramızda olman mutluluk verici.
Şuna geleyim abi. Yani şu an dünyada gördüğümüz bu, e, layoff dalgalarının tabii ki de büyük sebebi enflasyonist baskılar ama şirketler bunları biraz tabii ki de abartıyorlar bana kalırsa. Çünkü zaten yani pandemi öncesine kıyasladığın takdirde dahi çok iyi durumda birçok şirket. Yani Amazon'un her yıl kârı artıyor. İşte Facebook belki biraz kötü durumda ama, e, o da iki sene öncesine göre çok daha iyi durumda. E, sadece ne yapmak istiyor? İşte bazı kötü rakamlarını bu şekilde düzeltmek istiyorlar bence. Neden? İşte şu an işte insanlar çok eskisi kadar alışveriş yapmak istemiyorlar. Bu hep, hepimizin hayatında var. Avrupalılar bunu sosyal hayatında da şirketleri gibi insanlar da çok abartıyor. Yani evet, burada bir yüzde on, on beş, yirmi, e, bana kalırsa böyle on ile yirmi arasında kesinlikle, e, devletin açıkladığı rakamlardan daha yüksek bir enflasyon var ama yani bu böyle insanların hayatını öldüm bittim derecesinde etkileyecek kadar kesinlikle değil. Türkiye'de biraz daha ş-, Türkiye demeyeyim, Macaristan'da biraz daha şiddeti yüksek olabilir. Türkiye'de kesinlikle, e, iyiye giden bir yükseliş var. E, bizde işe alım dalgaları var abi. İşe kov-, kovulma dalgaları yok. Alım dalgaları var böyle. Yüz binlerce kişi işte Amazon'dan kovulacak, Twitter'dan kovulacak, Facebook'tan kovulacak. Gelecek abi. Nerede iş bulacak? Türkiye'de tabii ki de. Ben biraz iki bin yirmi üçün şiddetli bir yıl olacağını düşünüyorum. Daha da şiddetli artacak. Ee, önümüzdeki iki bin yirmi dört senesi itibarıyla da umudumu koruyorum. Ama kötü bir sene bizi bekliyor. Özellikle kötü bir kış. Herkesin bu hisle yaşaması gerçekten çok üzücü.
Türkiye'de zaten mevzu tamamen farklı yönde işliyor. Herkes gidiyor tersine, biz gidiyoruz Mersin'e gerçekten. Ya şöyle bir durum var. Türkiye'de inanılmaz bir para harcama durumu var. Yani şirketler çalıştıracak adam bulamıyor. Ee, bu para olmayan para olabilir. Umarım olan parayı harcıyoruzdur. Ee, ve hani ciddi karlar ediliyor. Biliyorsun bankaların bilançoları tarihi zirvelerde. E, bu diğer şirketlere de bir şekilde yansıyor. Stock market'ı da yansıyor. Biliyorsun dört binleri geçtik vesaire. O konuda da yorumlarını merak ediyorum. Ama Avrupa garip bir şekilde, yani bence Almanya'ya, Avrupa'ya enflasyona nasıl mücadele edilir adında eğitim vermemiz gerekiyor. Yani bütün insanların, biraz bu işlere kafasını yoran bütün insanların Udemy'ye girip enflasyonist ortamlarla nasıl mücadele edilir? Ben çok kısa bir teaser vereyim. Harcayacaksın abi. Senin olmayan paraları harcayacaksın. Aset toplayacaksın.
Öyle kısayım, edeyim falan olmaz yani. Enflasyonist bir ortam varsa çatır çutur hazır, harcayacaksın. Faizler Avrupa artırıyor ama Türkiye biliyorsun düşürüyor. Geleceksin, imkanın varsa bu tarz ülkelerden ucuza krediler alacaksın. Harcayacaksın. Yarınlar yokmuş gibi. Çatır çutur. Sonrasında da bilirsin borç büyük olunca bu senin de derdin değil, sana borç verenin derdidir mantalitesiyle kimse sana hiçbir şey yapmaz kardeşim. Paranı, borcunu bir şekilde çevirirsin. Ama sen yarını düşünme abi. Harcayacaksın deli gibi.
Abi, e, şu an giriyorum Amazon'a ve harcamaya başlıyorum. Gerçekten şaka bir yana <laughs> bu işin en iyi yanı budur abi. Enflasyonda harcayacaksın. Başka türlü her türlü kaybedersin. En azından duvarına bir tablo al abi. Ona bakarak mutlu ol, anladın mı? Çünkü o para senin <laughs> cebinde kalırsa ona bakarak üzüleceksin yani. Al tablonu, geç karşısına. Güzel bir duş, güzel bir şarkı. Mutlu ol abi. Yani, e, enflasyon bütün kötülüklerin anası diyebiliriz. E, bütün dengeleri bozar. E, alıcıyla satıcı arasındaki güven bağını bozar. Türkiye stok marketi şu an, e, bayağı bir hareketleniyor. E, ama hala daha döviz bazında geldiği yerlerde değil. E, Türkiye zaten çok büyük bir ekonomi abi. Yani ben diyorum ya şu anki, e, politik haritayı bir sil gözünün önünden. Bana desinler ki abi sen yarın bu işin başına geç, direksiyonu bir döndürmeye başla. Yani ben kimi nereye koyacağımı bile biliyorum okuldan, anladın mı? Yani ben okuldan üç beş kişiyle on kişiyle zaten, e, hemen hızlıca iletişime geçip kritik yerlere bu insanları yerleştirdikten sonra onların da kendi ekibini kurup bir an önce her şeyi düzeltebileceğine o kadar eminim ki. Yani çok büyük bir ülke zaten, bütün altyapısı kurulu, hazır, bekliyor. Ama şu an borsa biraz tokat işi. Hala daha yabancı yatırımcı var. Ama onların hiçbir, e, değeri yok. Onlar da böyle zaten şu an ağızları açık bekliyorlar fırsatları kaçırdıkları için. Çünkü bu gelen dalga böyle beş yüz milyon dolar gibi bir rakamla, çok küçük bir rakamla geldi ve çok büyük oynadı. Ya adam şu an Londra'da şunu düşünüyor. Viskisini koymuş. Ya abi bu Türkiye'yi biz nasıl kaçırdık ya? Çünkü beş yüz milyon dolar bu herifin bir kokteyl parası yani. Yani o derece rahat rahat harcayabildiği para. İşte sen gittin abi şu an Nusret'e bir steak söyledin. Hani o kadar koymaz yani o adama. <laughs> Senin ya tabii Türkiye'deki Nusret ucuz ama Londra'daki Nusret'e gittin bir steak söyledin. Geçen bir fatura paylaşmış, gördün mü ya? altı yüz bin dolar mı ne?
Abi Katar Dünya Kupası için Hindistan'dan, Pakistan'dan getirdiklerine steak mi ısmarlamışlar? Nasıl bir fatura bu?
<laughs> Abi muhtemelen e, o Hindistanlılar o steak'in hani böyle tek çatal hamlesi kadar ki ucunu bile yiyemezler yani. Ama gerçekten abi e, şu an stok market e, gidiyor ama muhtemelen birileri yine tokat yiyecek. Muhtemelen de bu normal sıradan halk olacak. E, duyuyoruz yine böyle taksiciler de e, borsa hesabı açmaya başladığına göre çıkılması lazım abi artık.
Abi biraz da şunun etkisi var. Geçen bir haber gördüm. Borsa yatırımcı sayısı üç milyonu geçmiş. Yani biraz da şunun etkisi var. Kripto dünyasında çok büyük bir tokat yenildi. Biliyorsun son olayları. Ee, oradaki kitle parasını çektiler abi. Batırdıkları parayı getirdiler borsaya. Bir grup insan e, zaten mevduatçıydı. Onlar da mevduatlarını tuttular. Neyse, muhabbet giderek finans muhabbetine kayıyor. Belki başka bir programda daha detaylı konuşuruz ama bayağı kitle büyüdü yani. Şu, belki bir sonraki yayını hisseler üzerine yaparsak bu Safsatalar Podcast'i bir anda zirvelere taşıyabiliriz abi. Yani herkes kardeşim iki hisse ver yolumuza bakalım diye gelebilir bize. Biz bence bir formatlarımızı tekrardan gözden geçirelim derim. üç milyona kişi az kişi değil abi.
Abi yatırım tavsiyesi değildir diyoruz. İşte e, Sasa diye bir hisse varmış. Aşağı yukarı o da Apple'ın e, market değerine gelecek yani. Bir tane basit bir polyester üreticisi. Gerçekten komedi abi. Yani ben anlamlandıramıyorum. Hani şunu demesi lazım ya insanların. Abi bu adamlar ne yani, NASA mı? Bu adam ne üretiyor ki niye bu kadar değerli demesi lazım ama maalesef denmiyor abi. Ee, dediğin gibi çok uzatmıyorum. Herkes abi kemerlerini bağlasın. Güzel bir tokat yiyecekler.
Kapanıştan önce sana son bir soru soracağım. Dünya Kupası muhabbeti etmiştik. Sana hangi takım kazanır tahminlerini sormamıştım.
Abi ben şahsen Fransa diyorum ya. Önümüzdeki birkaç kupayı da domine edecek tek takım diyebilirim. Sen kimden yanasın demeyeyim de ya da objektif olarak kim kazanır diyorsun?
Gönlümden geçen Arjantin. Hani bir Messi'nin bir Dünya Kupası kazanmasını istiyorum. Bir de Arjantinlileri yani Güney Amerika'daki Türkiye olarak görüyorum. Bir zamanlar zengin, güzel bir ülkeyken sonra yıllardır ekonomik krizle boğuşan bir millet. O yüzden hani bir Dünya Kupası onlara moralmen iyi gelebilir. O yüzden ben Arjantin'i destekliyorum. Umarım onlar olurlar. Onları tutacağım bu Dünya Kupası'nda. O zaman kapatalım. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Herkes kendine iyi baksın. İyi haftalar.